Sinema tarihinde, üstünden yıllar da geçse eskimeyen, hatta yıllar geçtikçe daha da değerlenen filmleri sizin için derledik. Çeşitli bilim kurgu, fantastik, korku, dram türündeki filmlerin yer aldığı bu listedeki eserlerin artık birer kült haline geldiğini söyleyebiliriz. Eleştirmen notlarını da dikkate alarak incelikle hazırladığımız metinde, zaman aralığını olabildiğince geniş tutarak tüm zamanların en iyi filmlerini bir araya getirmeye gayret ettik. Aralarında izlemediğiniz filmler varsa, en kısa sürede izlemenizi tavsiye ederiz. Hepinize iyi seyirler dileriz. Numara bir. Matrix. Post-apokaliptik bir evrende geçmekte olan Matrix, ana karakterimiz olan Neo'nun gerçeğe uyanmasıyla başlar. Ardında derin bir felsefi temel barındıran bu film, Jean Baudrillard'ın simülasyon teorisinden izler taşır. Bununla birlikte, kültleşmiş bir hikaye olan Alice Harikalar Diyarında'nın Beyaz Tavşanı'na da yer verilmiştir. Alice'in Beyaz Tavşan'ı takip edip kendisini bambaşka bir dünyada bulmasına benzer şekilde, Neo da kendisini gerçeğe götürecek olanın peşinden sürüklenmiştir. Numara iki. Başlangıç. Christopher Nolan'ın yönetmenliğini yaptığı Inception, bilim kurgu türündeki en iyi filmlerden biridir. Rüya kontrolünü konu alan bu filmde ana karakterimiz Cobb yetenekli bir casustur ve uzmanlık alanı, insanların zihinlerine girerek onlardan bilgi toplamaktır. İnsanın en savunmasız olduğu uyku anlarında, onların rüyalarına giren Cobb, kendini korumak için farklı savunma yöntemleri geliştirmektedir. Rüya ile gerçeğin birbirine karıştığı bu filmde, yer yer üzülecek, yer yer heyecanlanacaksınız. Numara üç. Esaretin Bedeli. Oldukça derin bir alt metne sahip bu film, masum bir adam olan Andy'nin karısını ve karısının sevgilisini öldürmekle suçlanmasını konu alır. Dayak, tecavüz, işkence gibi her türlü durumun yaşandığı Shawshank hapishanesinde yaklaşık yirmi yılını geçiren Andy, bütün bunlara rağmen umutlu bir karakterdir. Hapishane arkadaşlarını, parmaklıkların ardında dahi olsalar özgür bir yaşamın sürdürülebileceğine ikna etmeye çalışır. Andy'nin bu çabalarına bir arkadaşı da ortak olacaktır. Numara dört. Forrest Gump. Yönetmenliğini Robert Zemeckis'in yaptığı ve başrolünde Tom Hanks'ın yer aldığı Forrest Gump, düşük I Q'ya sahip genç bir adamın hikayesini anlatır. Forrest Gump karakteri, şans eseri Elvis Presley, Kennedy, Nixon'ın da aralarında bulunduğu tarihe adını yazdırmış bazı kişilikler ile tanışır. Olaylar ellilerden yetmişlere kadar süren bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşir. Unutulmaz filmler listesinin başlarında yer alan bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Numara beş. Yıldızlar Arası. Yönetmen koltuğunda yine Christopher Nolan'ın oturduğu Interstellar, bilim kurgu filmlerinin vazgeçilmezi arasında yer almaktadır. Bir grup astronotun solucan deliğinden geçerek insanların yaşayabileceği bir yer arama çabasını konu edinen bu filmde, zaman uzam düzlemi ters yüz edilmektedir. Film oldukça sağlam bir teorik altyapıya sahiptir. Son derece dokunaklı bir film olan Interstellar, bir izleyenin tekrar izlemek isteyeceği türden bir film. Numara altı. Yeşil Yol. Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanarak beyaz perdeye aktarılan The Green Mile'in yönetmen koltuğunda Frank Darabont oturuyor. Filmde, son derece iri bir adam olan John Coffey'nin iki küçük kıza tecavüz ederek öldürme suçundan idam edilmesi konu edilmektedir. Doğaüstü güçlere sahip olan John Coffey'nin karmaşık iç dünyasına yolculuk edilen film, tüm zamanların en iyi elli filmi arasında yer almaktadır.
Numara yedi. Baba, bir üçleme olan Baba serisinin ilk filmi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında beyaz perdede yerini almıştır. Bir İtalyan mafya çetesinin lideri olan ve Baba lakabıyla bilinen ana karakter, Robert De Niro tarafından canlandırılır. Al Pacino'nun göz dolduran performansıyla ve son derece yalın anlatısıyla film, sinematografik açıdan oldukça tatmin edicidir. Tüm zamanların en iyi filmlerinde baş sıralarda yer alan bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Numara sekiz. Piyanist. Polonyalı ünlü bir piyanist olan Władysław Szpilman'ın anılarını anlattığı aynı isimli romandan beyaz perdeye uyarlanan film, Nazi işgalindeki Polonya'da geçmektedir. Filmde, yaşamanın son derece zorlaştığı bir dönemde, esir kampına düşmekten kurtulan ünlü piyanistin hayatta kalma mücadelesi konu edilir. Piyanist, günümüzde gerçek bir klasik haline gelmiştir. En iyi film önerileri iki bin yirmi iki listesinde başlarda yer alan bu filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Numara dokuz. Ucuz Roman. Yönetmenliğini Quentin Tarantino'nun yaptığı Ucuz Roman, birbirine delicesine aşık iki soyguncunun, soygunlarını farklı şekillerde yapabilmek amacıyla farklı bir plan oluşturmasını konu alır. Film, yalnızca sekiz virgül beş milyon dolar bütçe ile çekilmiştir. Gösterime girdiği yılda on sekiz yaşından büyükler için olan filmler arasında en başarılı üçüncü film olarak belirlenen Ucuz Roman, gerçek bir yönetmenlik harikası olarak tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır. Numara on. Prestige. Yönetmen koltuğunda yine Christopher Nolan'ın oturduğu Prestige filmi, hızla değişmekte olan on dokuzuncu yüzyıl Londra'sında başlar. Bu dönemde sihirbazlar ileri derecede saygı duyulan ve gizemli kişilerdir. Robert Engineer ve Alfred Borden adındaki iki genç sihirbaz ise bu alanda şöhret olma yolunda ilerlemektedir. Nolan'ın tarzını yansıttığı bu film gerçek bir görsel şölen sunmaktadır. Eleştirmenlerin beğenisini kazanmış bir film olan Prestige'i izlediğinize pişman olmayacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünlük film listemiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olarak film tavsiyeleri için haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim, sonraki videolarda görüşmek üzere.